Evet, selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte iki saat Death Valley'de takılacağız. iki saat Death Valley'de takılırken ne yapacağız? Soothsayer keseceğiz. Belki Flame Rock keseceğiz ama şöyle bir şey olabilir. Soothsayer'lar boş kalırsa ben Soothsayer'ları iki saat dönmeye devam edebilirim. iki saatte kaç tane keseceğim? Onların da hesabını yapacağım sizlere arkadaşlar. Bakalım Soothsayer'lar bize drop atacak mı? Burada Oracle'ın ve Soothsayer'ın en azından çok böyle küçük ihtimalle takı attığını duydum. Ben de karakterimi aldım. Karakterimde Belt of Pilgrim var. Biraz daha manam olsun, canım olsun diye. Rahat bir şekilde burada dönebileceğime inanıyorum. Malice'im açık. Ondan sonra Magic defansım açık. Soothsayer'ı ne kadar rahat döneceğim bilmiyorum ama bir deneyeceğim, şöyle bir basalım. İlk defa bu arada gerçekten ee, Death Valley'de Soothsayer keseceğim. Onun haricinde P K'da kesmiştim. Şu an nasıl bir damage vuracağımı bilmiyorum bu moba. Diğer mobların da bana nasıl damage vuracağını bilmiyorum. Çok zor olacağını da düşünmüyorum. Baksanıza. Rahat. Çok zor değil. Çok zor değil. Kitleme olasılıkları var. Damage vuruyorlar bir tane ufaktan. Burada kutuları elimizle açıyoruz bir de. Sıkıntı orada. Elimle de hiç kutu açmadım. Normalde pet kullanıyorum. Rahat bir şekilde dönebiliyoruz ya. Güzel. Güzel. Kaç X P veriyor ona bir bakmam lazım. Slot dörtlü bu arada sanki. Yanlış mı gördüm? Dörtlüymüş gibi slot. Böyle bir elimize alalım. Yo, rahat dönerim ben bunu. Güzel. Bir tane tak item attı bile. Taka atar burası. Taka atar. Kaç X P veriyor ona da bakacağım. Ona göre bir hesap yapacağım. Şunu da bir keseyim. Diğerlerini Malice'le keserim muhtemelen. Slotun boş olması güzel ama X P de verir aynı şekilde. on yedi K X P veriyor, tamamdır. Ortalama on yedi ikiye bölsen sekiz milyon falan bir X P kasarız beş yüz tane kessek. beş yüz tane kesmem ama belki iki saat boyunca keserim. Yani bir saat kırk yedi dakika keserim. Bir S C daha basarım, öyle söyleyeyim. Ona göre takılırız burada. Bakarız ne droplarımız var. Hadi başlayalım. Eğlenceli bu arada ha. Arkadaşlar ortalama e, kırk dakikadır falan Oracle'dayım. Soothsayer'da fazla duramadım. Çünkü yandan böyle bir şeyler izliyordum. Onun haricinde e, Dread Cyclops'a bir gittim. Çok fazla işte öldüm başta. Soothsayer'da iki defa öldüm. Hani yandan bir şeyler izlediğim için falan e, Soothsayer rahat dönemedim ama Soothsayer'ı bir yarım saat daha döneceğim, öyle söyleyeyim. Bu kırk beş dakika içerisinde bu takıları attı. Bir tane E P takımız var. Bir tane Intelligence takımız var. Burası normal takı atıyor mu? Atıyor herhalde ya. Dönüyorlar çünkü yani. Muhtemelen atıyordur. Full F P attı. Priest ve Gauntlet, işte Warrior attı birkaç parça. Şu anlık öyle kayda değer bir drop yok. Ben hani böyle otuz kırk melik bir takı alırız. Belki şanslı oluruz. elli melik bir takı alırız diye geldim. Oracle'dan muhtemelen bir yedi dakika sonra çıkarım. Elimdeki yine yanmaya başladı. Tekrardan bir Soothsayer'e gelirim. Yarım saat bir saat daha Soothsayer yaparım. Ondan sonra bakayım bugün ne olacak.
Evet dostlarım, iki saattir C Z'deyiz. Yani iki saati geçti aslında, bayağı oldu. Ara falan verdim, bir şeyler yaptım. Size şunları söylemem gerekiyor. iki saatlik C Z serverimde P K attım. Gayet keyifliydi. Ee, Oracle'dan daha fazla çöp düştüğünü söyleyebilirim. Daha seri dönüyor diye değil. Soothsayer'ı da tam ucu ucuna dönüyordum. Oracle'ı da böyle milim milim hani bekliyordum, öyle söyleyeyim. Hani kesiyordum bekliyordum, kesiyordum bekliyordum. Çok fazla e, çöp atmadı diyebilirim. Tam bu birinci sayfada olmuştu. İkinci sayfadaki çöpler başka çöpler. Bunu dungeon'dan almıştım. Şöyle bir gelelim isterseniz ne attığına bakalım. Toplamda bize e, yani kayda değer ne attı diye soracak olursanız. Aslında şöyle baktığımda kayda değer bir şey atmamış arkadaşlar. Yani iki tane takı almışız. Biri health, biri int olmak üzere. Excalibur almışız. Warrior Roach e, yani çitin değil de işte F P'lerden almışız. Heavy Plate, e, Gauntlet falan filan. Bunlar para eder mi? E buradan bir tane artı yedi çıkarsan otuz M eder ama bunları basması da ayrı bir maliyet tabi. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım arkadaşlar. O yüzden basarken de dikkat etmek gerekiyor. Güzel bir upgrade yapmak gerekiyor. Şimdi şunları söylemem gerekiyor aslında burada. Bahsetmem gereken şeyler şunlar. Ben e, C Z'de bundan sonra Soothsayer ve Oracle kesecek miyim? Kesinlikle hayır. Kesmeyeceğim arkadaşlar. Bundan sonrasında biraz daha Golem ailesine yoğunlaşacağım. Golem ailesinin şu anda en ee, güzel farm slotu olduğunu düşünüyorum. Keserken yoruldum mu, sıkıldım mı? Hayır, canım sıkılmadı. Sadece slot biraz izbe olduğu için çok rahat bırakıldım. Golem'de bu kadar rahat olmuyorsunuz ama Poisonous Rock dönmek olsun, ondan sonra Flame Rock dönmek olsun, bunlar da keyifli slotlar ki muhtemelen onları dönseydim bir tane de olsa, belki bir tane de olsa takı almıştım. Belki bugünün karla kapatmıştım. üç M'ye yakın nakit kastık arkadaşlar. Harcadığımız pot sayısı bini geçmez, öyle söyleyeyim. sekiz yüz sekiz yüz yani pot paramızı karşıladı. Kendiliğinden pot parasını karşılayan slotlar. Ya bu oyunda solucan kessen pot parasını karşılıyor. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Golemlerden bahsettik. Magical'dan bahsettik. Suicide'lardan. Treant'ları da biraz döndüm. Treant'lardan bir şey atmadığını söyleyebilirim şu anlık böyle adam akıllı. Ama C Z'de en böyle dönülesi, onun haricinde P K'da, Protein Kingdom'da en dönülesi slotları sizin için bulacağım. Başka zamanlarda da Delos'a tekrardan yöneleceğim. Bugünkü videomuz bu kadar, bu kadardı. Kusura bakmayın, biraz aksadı dilim böyle. Bayağı bir yoruldum bilgisayar başında aslında. E, keyifli bir e, şeydi, içerikti benim için. Gün içerisinde yaptıklarımdan ziyade şey, C Z'de iki saat takıldık, işte elimize ne geçti gibi bir video oldu. Bir şey geçmedi. <laughs> Ama olsun. Ama olsun. Olsun. Yarın bir gün başka bir şey geçer. Epic Upgrade Scroll hiç atmadı bu arada arkadaşlar. Bankaya, bankada olduğuna bakmayın. Atar dediler ama atmadı. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Videoyu yorumlarsanız, like'larsanız ve denememi istediğiniz bir slot ya da içerik varsa tekrardan yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Bunu her videonun sonunda bir söylüyorum. Yorumlarınız, like'larınız ve izlemeleriniz benim için çok değerli arkadaşlar. Sonuçta ben bu işi sizlere icra ediyorum. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere.